Hey futbol severler! Real Madrid'de oynamanın avantajlarını ortaya çıkarıyoruz. Arda Güler'in aldığı inanılmaz hediyeye inanamayacaksınız. Ne olduğunu öğrenmek için bizimle kalın. Real Madrid'in sponsoru BMW tam anlamıyla cömert davrandı. Oyuncularına yepyeni elektrikli arabalar hediye ettiler ve bizim Arda Güler en üst seviye bir BMW i7 kazandı. Türkiye'de yaklaşık 10 milyon lira değerinde bir arabadan bahsediyoruz. Büyük tanıtım Estadio Alfredo Di Stefano'da gerçekleşti ve adeta bir şölendi. Bu lüks araç tıpkı Arda'nın sahadaki hali gibi sınıfın ve yeniliğin simgesi. Üstelik yalnız değil. Teknik direktör Carlo Ancelotti şık bir BMW i5 seçerken Jude Bellingham ve Kylian Mbappe gibi yıldızlar güçlü BMW XM'i tercih etti. Her araç oyuncuların benzersiz tarzlarını ve tercihlerini yansıtıyor. Bu mega hediye sadece gösterişli arabalarla ilgili değil. Ekip için büyük bir moral kaynağı ve BMW'nin Real Madrid'le ortaklığının güçlü bir ifadesi. BMW gerçekten cömertliğini konuşturuyor. Peki futbolun bu avantajları hakkında ne düşünüyorsunuz? Etkilendiyseniz beğen butonuna basın ve daha fazla böyle gelişmeler için abone olun.